Evet arkadaşlar, maçın galibini penaltı, penaltılar belirliyor. Ensar gol. İlk gol Ensar'ın. Şimdi Hüseyin'deyiz. Hüseyin sen geç.
Arkadaşlar elim elimi gördüğünüz gibi yara. Ama ben onu kurtaracağım. Gene ayak bile bile hemen kurtarırım ben onu.
Evet, şimdi Hasan Hüseyin çekiyor. Eyüp Ensar kalede. Evet, Hüseyin topa geldi. Vurdu ve gol. bir bir. Şimdi topun başında Eyüp Ensar var. Eyüp Ensar topun başında. Kalede Hüseyin var. Hüseyin topla oynamaya çalışıyor. Ama Ensar da atacak gibi. Ensar geldi. Vurdu ve gol. Evet, iki bir Ensar önde. Şimdi Hüseyin penaltı kullanacak. İkinci penaltıyı kullanacak. Evet, yere dikti. Hüseyin geldi. Vurdu.
Gol!
Kurtarıyordu ama gol oldu geri. iki iki oldu.
Yes!
Evet. Sıra Eyüp Ensar'da. Üçüncü penaltılar. Eyüp Ensar topun başında. Eyüp Ensar vurdu ve Hüseyin kurtardı. Evet, Hüseyin kurtardı. Şimdi Hüseyin bunu atarsa galip gelecek. Arkadaşlar,
Atamazsan da devam et.
atamazsa da devam edecek. Şimdi Hüseyin topun başında. Ensar kalk.
Elim ağrıyor. Hani sakatlandı.
Kalk bak. Kurtaracaksın bunu. Kurtaramazsan gitti. Evet. Hüseyin ve to. Evet. Hüseyin maçın galibi. Şampiyon Hüseyin oldu bugün arkadaşlar. İyi geceler.